Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Babul haydi ve nifasi vel istihade. Bu bab hayd, adet, nifas, lohusalık vel istihade, hastalık kanı ile ilgili bilgilerdir. Fel haydu, adet, hayd nedir? Demun, o kandır ki yenfuduhu, onu atıyor. O kan çıkıyor. Rahimu baligatin, ergenlik çağına ermiş bir kızın rahminden çıkıyor. Demek ki birinci şart ergenlik çağına ermiş olacak. Ve bu kan çıktığı zaman da la da'e biha, onun herhangi bir hastalığı yoktur. Ve la habele, hamile de değildir. Ve la iyas, ve menopoza da girmemiştir. Demek ki sağlığı sıhhati yerinde, hamile olmayan ve menopoza girmeyen kişinin rahminden çıkan kana biz ne diyoruz? Adet diyoruz. Ve akalluhu, en azı selasu eyyamin bileyalihe. 3 gün 3 gece. Ve ekseruhu, en çoğu ise aşretu eyyamin bileyalihe. 10 gün 10 gece. Burada ne oldu? Şafii ile farkı oldu. Şafii'de en azı neydi? Bir gündü. En çoğu ise 15 gündü. Demek ki Hanefi mezhebine göre 10 günden sonra artık namaz kılabilir. Şafii mezhebinde ise 10 günden sonra 15'e kadar halen gelmeye devam ediyorsa o adet sayılabilir. Adet sayılır. Fark şöyle olabilir yani Umre'de, haçta olan bir Şafii bayan 10 günden sonra halen gelmesi durumunda o ibadetlerden kaçırmamak için Hanefi'ye taklit edebilir. Onu istihade kendisine sayabilir. İşte bu günler, yani Hanefi ile Şafii arasındaki farklar böyle durumları da ortaya çıkarır. Onun için bilmekte fayda var.
Ve nifasu, nifas nedir? Eddemul haricu. O kandır ki çıkıyor akibel viladeti. Doğumdan sonra ona nifas deniliyor. Ve la hadde li akallihi. Azı için herhangi bir sınır yok. Hemen bir an olup temizlenebilir. Ama ve ekseruhu arba'une yevmen, çoğu ise 40 gündür. 40 günden sonra gelene biz ne diyoruz? İstihade diyoruz. Hastalık kanı diyoruz. Burada Şafii'de yine farkı var. Şafii'de çoğu 60 gündü. Burada da yine bir Şafii bir bayan 40 günden sonra Hanefi taklit edip namazını kılabilir. Yani bu daha çok böyle eğer Suudi Arabistan'a hacca, umreye gitmişse oradan istifade etmesiyle, yoksa normalde böyle bir şeye gerek yok yani. Vel istihadetu, adet kanı ise nedir? Demun, o kandır ki nakasa an akallil haydi. Eğer haydin, adetin azından eksikse ona biz istihade diyoruz. Neydi adetin en azı? 3 gündü. O zaman 3 günden az gelen kana biz ona adet demiyoruz, ona istihaze diyor, hastalık kanı diyoruz. Ev zâde ala ekseril haydi. Veyahut da haydin en çoğu 10 gündür. 10 günden fazla gelen kana biz adet kanı diyoruz. Ve nifas, veyahut da nifasın ev zâde ala ekseril nifas, nifasın 40 gündü. 40'tan sonra gelene biz ne diyoruz? İstihaze diyoruz. Ve mâ terâhu hamilun, bir de hamile bayanın gördüğü kana, yani o hamilelikten doğumuna kadar gördüğü kana biz ne diyoruz? İstihaze diyoruz. Yani Hanefi mezhebine göre hamile kadın hayd adet olmaz. Onu gördüğü kan o istihaze kanıdır, hastalık kanıdır. Onun için o temiz sayılır ve o namazları, oruçları ne yapar? Eda eder. Muddetu tuhri, temizliğin müddeti. Temizlik. Ve akallu tuhri, temizliğin en azı. Yani en az bu kadar olması lazım. El fasili beynel haydeteyn, iki adet arasında ayıran, iki adetin arasında ayıran temizliğin en azı 15 gün olması lazım diyecek. Demek ki birisi adet gördü ve temizlendi. Temizlendikten sonra artık 15 güne kadar kesinlikle temizdir. O gördüğü kan kesinlikle adet kanı değildir. O hastalık kanıdır. Onun için burada namazları ona göre ne yapmak lazım? Ayarlamak lazım. Demek ki iki adet arasında görülen temizliğin en azı 15 gündür. Evun nifasi vel haydi veyahut da lohusalık Temizlendi. Tekrar adet olması için o da yine 15 gündür. Yani birisi lohusa oldu, temizlendi. Temizlendikten sonra 15 güne kadar gördüğü bütün kanlara biz hastalık kanı diyoruz. 15'ten sonra o temizdir. 15'ten sonra artık ne oluyor? O zaman adet olabilir. Bir daha okuyorum. Ve akallu tuhri temizliğin en azı el fasil beynel haydeteyn iki adetin iki haydın arasını ayıran temizliğin en azı 15 gündür. Evin nifasi vel haydi ve lohusa ile bittikten sonra tekrar adetin arasında o temizlik en az 15 yevmen 15 gün olması lazım. Ve la hadde li ekserihi ve bunun ekseriyeti için bir sınır yok. Yani 15 gün sonra bir daha tekrar adet olacak diye bir şey yok. Belki yıllarca temiz kalabilir. Tekrar adet olmaz. Ve la illa dedi ki ve la hadde li ekserihi ekseriyeti için bir sınır yoktur. İlla limen belagat mustahaleten ancak o kız ki belagat ergenlik çağına ermiştir mustahaleten hasta olarak. Yani hastalık kanı geliyor onda. O şekilde ergenlik çağına girdi ve kanı da kesilmiyor. O zaman biz onun adetini ne hesaplayacağız? 10 hesaplayacağız. Yani hiç kesilmediği için ne zaman temizlenmiş, ne zaman temizlenmemiş onu kestiremiyor. Biz onun adetini, adetin en çoğu olan ergenlik çağına girdiği günden itibaren onu biz diyeceğiz bugün hastalığın birinci günüdür. 10 güne kadar adet kanı sayacağız. 10 günden sonra temizliğini de 15 sayacağız. 10 günden sonra diyecek artık adet bitmiştir. Kesinlikle artık adet olamaz. Bu sefer geri kalan 15'i de biz ne sayacağız? Onu temiz sayacağız. Sonra hadi yine kan gelmeye devam ediyorsa bu sefer tekrar yine ne yapacağız? 10 gün adet, 15 gün temizlik o şekilde gider. Kanı kesilmemesi durumunda ve bilmemesi durumunda hangisi adettir, hangisi hastalık kanıdır? Bu durumda adeti 10 maksimum, temizliği de minimum 15'i o şekilde gidecek. Ve nifası da o doğumu da doğumundan sonraki gelen kanı da onu 40 sayacak. 40'a kadar onu nifas sayıp namazlarını kılmayacak. 40'tan sonrasını ise yine temizlik 15, adet 10 o şekilde devam edecek.
وَمَا تَرَاهُ الْمَرْأَةُ مِنَ الْأَلْوَانِ فِي مُدَّةِ حَيْدِهَا حَيْدٌ حَتَّى تَرَى الْبَيَادَ الْخَالِص. Hatta ta ki tara el beyad el halis, o halis beyaz akıntıyı, adetin bittiğini belirten o akıntıyı görünceye kadar o kadının o adet döneminde, o 10 gün içinde veya bir hafta içinde o gördüğü çeşit çeşit kanlar hepsi adettir. Ve o şey ki terahu el mar'atu, kadın onu görüyor, minel elvani, değişik renklerden onları görüyor da fi muddeti haydiha, adet olduğu esnada haydun, o gördüğü bütün renkler hepsi onlar da hayddır, onlar da adettir. Hatta tara el beyadel halis, ta ki o halis beyazı, o beyazlı akıntıyı görünceye kadar gördüğü bütün renkler biz ne diyoruz? Adet diyoruz. Yani adete başladığı zaman artık onun için alamet, belirti nedir? O beyaz akıntı sudur. O ki huve şey'un, beyaz akıntı öyle bir şeydir. Yuşbihu el muhat, sümüğe benzer. Yahrucu, çıkıyor. İnde intihail haydi, adet bitme esnasında çıkıyor. Ve tuhru el mutehallilu beyned demeyn, o temizlik ki el mutehallilu beyned demeyn, iki kan arasında bir temizlik oluyor. Ama fi muddetil haydi, hayd esnasında. Diyelim ki bu kadın 10 gün adet oldu. 3-4 gün sonra bir temizlik gibi oldu. Yani bir kan kesilmesi oldu. Temizlik değil de o beyaz akıntıyı görmedi de bir kan kesilmesi oldu. 2 gün sonra devam etti. Bir gün durdu. 2 gün sonra devam etti. O gördüğü temizlik, o kan kesilmesi onlar da adettir. وَالطُّهْرُ الْمُتَخَلِّلُ بَيْنَ الدَّمَيْنِ, iki kan arasında giren temizlik, ama temizlik giriyor da fi muddetil haydi, daha o haydın o 10 günün içindedir. Maksimum seviyesini daha aşmamış. Hayd o gördüğü, o da hayddır. Ma yahrumu bil hayd ve nifas. Adet ve nifas, lohusa da haram olan şeyler. İstihaze hastalığı söylemedi çünkü hastalıkta bir şey haram değil. O normal. Her şeyi yapması gerekiyor. Orada bir haram yok. Haram sadece adet ve lohusa olursa. Ve yahrumu bihime, adet ve lohusa olursa haram oluyor. Semaniyet eşya, 8 şey. Es-salatu namaz ve savmu oruç ve kıraatul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i okumak ve messuhu, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak illa bi gilafin, ancak gilafta olsa Bir kılıfın içinde olsa hariç. Yine ve duhulu mescidin, camiye girmesi haramdır. Velev lil mururi, velev ki geçiş için bile olsa. Yani caminin bir kapısından girip diğer kapıdan çıkma suretiyle olsa dahi o mescide girmesi haramdır. Ve tavaf, Kabe'nin etrafında tavaf etmek haramdır. Vel cima'u, ilişkiye girmek o da haramdır. Vel istimta'u bima beyne surreti ve rukbeti, diz ile göbek arası faydalanma, tabi mübaşereten arada örtü olmadan o faydalanma, o da haramdır. Birisi böyle bir şey yaparsa tövbe ve istiğfar etmesi lazım. Ve onun için de mustahaptır ki bir dinar verecek. Eğer adetin ilk günleri ise bir dinar verecek. Eğer adetin son günleri ise veya kan olma esnasında, ilk günlerde kan olma esnasında olursa bir dinar, kan kesildi ama halen adet bitmediyse yarım dinar vermesi mustahaptır. Peki bu hem erkek ayrı vermesi lazım yoksa kadın da ayrı mı vermesi lazım? Orası için de zahir görüşe göre erkeğin vermesi gerekir. Ve onu zekatta dağıtılan yerlere efendim onu dağıtır. Erkeğin kadını öpmesi var. Onun için adetli olan kadını öpebilir. Yanında yatabilir. Diz ile göbek hariç ondan faydalanabilir. Ve adetli olan bir kadının kocasına adetli olduğunu bildirmesi lazım. Bildirmeden onu o ilişkiye, o günaha sokarsa o kadına caiz değil, kadına haramdır. Veyahut da kadın temizdir, kocasına ben adetliyim demesi o da haramdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte la'anallahu el-gâisa vel-muğavvisa. Allah-u Teala gaisayı ve muğavvisayı lanet etti. Gaisa o kadındır ki adetli olduğu halde kocasına adetli olduğunu bildirmeyip onunla ilişkiye girendir. Muğavvisa ise adetli olmadığı halde kocasına adetliyim diyendir.
Ve takdi el haydu ve nefse es-sawme dune salah. Ve takdi kaza eder el haydu adetteki ve nüfese o lohusadaki olan kadın kaza eder. Neyi? Es-savm. Orucu kaza eder. Dune salah namazı kaza etmez. Ve demul istihadeti keruafi demin. İstihaze kanı nasıldır? İstihaze kanı dedik ki bir şey haram olmuyor. Çünkü o hastalık kanıdır. Ve hastalık kanda yapması gereken kendini burun kanaması gibidir. Sürekli burun kanaması olduğu zaman ne yapar insan kesilmiyorsa? Bir pamuk falan koyar, ondan sonra abdestini alır, o şekilde namazını kılar. Kan akmaya devam etse de herhangi namazını bozmaz. Çünkü bir özürdür ve diğer bir namaza kadar da bu özrü kesilmeyecek. Aynı bu istihaze kanı o burun akıntısı olan kişiye benzer. وَدَمُ istihadet, istihaze kanı keruafi demin o burun kanaması geçiren gibidir. Daimin ama daimi yani kesilmiyor. Hani kesilecek olsa zaten o kesilme zamanını bekleyecek ki o vakitte kılınacak. İşte o istihaze kanı le yemna'u salaten namazı mani değil, namaz kılması lazım. Ve la sawmen orucu da men etmez. Ve la vat'en ilişkiyi de men etmez. İlişkiye de girebilir. Ma yahrumu alel cunubi. Bu sefer cunub, erkek olsun kadın olsun, cunub olan kişiye haram olan şeyler. Ve yahrumu aleyhi alel cunubi, cunub üzerine haramdır. Hamsetu eşya, beş şey. Es-salatu namaz ve kıraatul Kur'an, Kur'an-ı Kerim okumak. Ve messuhu ona dokunmak, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak illa bi gilafin ancak kılıflı olsa hariç. Ve duhulu mescidin camiye girmek haramdır. Ve lev lil ubur, velev ki geçiş bir kapıdan diğer kapıdan çıkmak için dahi olsa haramdır. Ve tavafu Kabe'nin etrafında tavaf yapmak haramdır. Ma yahrumu alel muhdisi abdesti olmayan kişiye haram olan şeyler. Ve yahrumu aleyhi abdesti olmayanın üzerine haramdır. Selâsetu eşya, üç şey. Es-salatu namaz, abdestsiz namaz olmaz. Ve tavafu Kabe'nin etrafında tavaf olmaz. Ve messul mushafi illa bi gilaf. Ve Kur'an-ı Kerim'e dokunmak. La yemessu illel mutahharun. Ancak temiz olanlar onu dokunur. Allah'ın kelamıdır. İlla bi hilaf ancak örtü olsa hariç, yoksa abdesti olmayan Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz. Cezakumullahu hayran kesira.